Selamünaleyküm kardeşlerim. Yayınımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor kendi sahasında Ziraat Türkiye Kupası'nda oynadığı müsabakada Rizespor'u beş iki gibi farklı bir skorla mağlup ederek grubunu lider tamamlayarak bir üst gruba yükselmeyi başardı. Bir üst tura yükselmeyi başardı. Evet. Görüşlerimizin daha çok Trabzonsporluya erişmesini istiyorsanız şayet lütfen yorum yapın ve veya beğeni tuşuna basın. İlgi alakanıza teşekkür ediyorum. Trabzonspor ideal on bir ile sahaya çıktı Rizespor karşısında. Aslında Rizespor da ideal on bir ile sahada yer aldı. Yani tüm kozlarını kullandı her iki takım da. Ama Trabzonspor rakibine şans tanımadı. Bordo Mavili takımda e, maçın her iki devresi de dengeli oldu. Yani öyle hani başlangıçta kötü başladı, ilk yarının sonlarına doğru e, daha iyi oynadı, ikinci yarı oyundan düştü, tekrar çıktı. Böyle bir şey olmadı. Genelde tempo olarak Trabzonspor orta şekerli bir tempoda ve de e, müsabaka boyunca hani güç dağılımını, tempo dağılımını e, orantılı bir biçimde saha içerisinde daha dengeli bir takım gibi önceki haftalara nazaran yaparak geçti. Ama Trabzonspor'da e, tabii e, gözümüze çarpan en önemli e, hala eksik olarak gördüğümüz yer, takım hala yumuşak oynuyor. Yani Trabzonspor biraz daha sert, biraz daha mücadeleci ve özellikle ikili mücadelelere giren oyuncular gözü biraz daha e, kara, hani tabiri caizse gözü kara biraz daha olması lazım. E, bu noktada e, Trabzonspor'un biraz daha mesafe, bir hayli daha doğrusu mesafe kaydetmesi lazım. Daha sert bir oyun anlayışı ve biraz daha temaslı bir oyun anlayışı olursa Trabzonspor çok daha farklı noktalara doğru gidebilir. Bugünkü müsabakanın doksan dakikası boyunca dediğim gibi Trabzonspor gole her dakika, her bölümde daha doğrusu, yani ilk on beş dakika olsun, ilk yarım saat olsun, ilk kırk beş dakika olsun, ikinci yarı aynı şekilde dağılım gösterdiğinde gole her zaman daha yakın olan taraf, her an gol beklenen taraf Trabzonspor'du. Burada da zaman zaman iyi pas trafikleri dikkat çekti. Yani daha önceki müsabakalara göre ya da birçok müsabakaya göre Trabzonspor pas trafiğini daha iyi gerçekleştirdi. Ama dediğim gibi Trabzonspor biraz daha sert ve biraz daha temaslı oynarsa e, gerçekten bundan sonra kalan maçlarda çok daha etkili ve çok daha üretken bir görüntü ortaya çıkarır. Trabzonspor takımında Özellikle Edin Visca oyunda olduğu sürece maçın yıldızı gibiydi. Yani beklediğimiz, istediğimiz Edin Visca gibi oynadı. Savunmaya da çok e, gelip yardımcı oldu. E, bunun haricinde stoperler, özellikle Batagov ve e, Savic ikilisi son derece uyumlu, son derece başarılı e, işlere imza koydular. İki stoperi de çok beğendim Visca'nın dışında ve e, bu futbolcular dışında Lundstram, e, Trabzonspor'da orta sahada görevini yapan, maçın belki de kilidini, e, Rizespor'un belki de kilidini açan e, isim olduğunu e, düşünüyorum Lundstram'ın. Faydalı bir oyuncu arkadaşlar, iyi bir takım oyuncusu. Ama Lundstram'ın daha iyi olabilmesi için daha organize bir takım, daha organize, daha iyi bir orta saha olursa çok daha faydalı olacağı e, kanaatindeyim. E, bunun dışında da e, Danilo Sikan ilk yarıda iyi ama ikinci yarıda bana göre oyundan düştü. E, Zubkov'u söylemeye gerek yok, sakatlanarak oyundan e, çıktı. Yani kısacası Trabzonspor'da böyle aman aman çok kötü oynayan bir oyuncu yoktu. Sağ bek Pedro zaman zaman pozisyon hatalarına devam etmiş olsa da en azından çalışkan ve diri olarak sahada e, kalmayı başardı. Yani bugün Trabzonspor'da takım halinde oyuncuların genel performansları iyiydi. Ama öyle aman aman muhteşem, çok şahane, işte bu falan dedirtecek türden yine değildik. Ama dediğim gibi önceki müsabakalara göre Trabzonspor daha iyi pas trafiği yaptı. Daha iyi oynayan, daha verimli oynayan oyuncu sayısı bu müsabakada daha fazlaydı. Yani Savic çıkana kadar savunmada önemli bir hata yapmadı ve favori olduğu, maç boyunca da üstün oynadığı karşılaşmadan beş ikilik galibiyetle ayrıldı. Burada benim dikkat çekmek istediğim maçın hakemi Ümit Öztürk. Şimdi kardeşlerim, Trabzonspor beş gol attı, iki gol yedi, beş iki. Peki Trabzonspor beş gol atmamış olsaydı bu hakemle Trabzonspor ne yapacaktı? Bunu özellikle ve özellikle federasyon yetkililerine bir kez daha buradan söylüyorum ve İbrahim Hacı Osmanoğlu dostuma, arkadaşıma tekrar sesleniyorum. Diyorum ki ya adaleti sağla, gücünü kullanabildiğin kadar kullan ve adaleti tesis et, ya da adaleti tesis edemiyorsan o koltukta boş yere makam işgal etme. Çünkü biz, ha sen gidip de başkası gelse Trabzonspor veya Türk futboluna çok mu büyük faydası olacak? Belki bir tık bir şeyler düzelebilir. Çok şey düzelmez. Bunu ben de biliyorum. Ama bir Trabzonlu Federasyon Başkanı'nın olduğu yerde Trabzonspor'un bu kadar e, müsabakalarda canının yakılması bir Trabzonlu federasyon başkanının olduğu yerde benim canımı çok yakıyor. Eminim ki birçok Trabzonsporlu'nun da canını yakıyor. Şimdi Ümit Öztürk maçta beş gol atan Trabzonspor. Bana göre Trabzonspor'da birçok kişi bir tane diyor belki. Bana göre Trabzonspor'un iki net penaltısı verilmedi. İki net. yirmi yedinci dakikada Banza'nın topa kafa vuracak olduğu noktada Atilla Muçi tarafından çekilmesi. Bundan daha güzel, bundan daha net bir penaltı olabilir mi? yirmi yedinci dakikada sanıyorum o anda oyun bir sıfırdı herhalde. Evet, bir sıfırdı. Bu net penaltıyı es geçiyor maçın hakemi. Ve sadece hakem değil, V A R'daki hakemler de bunu es geçiyor. Peki bir de müsabakanın elli, e, sanıyorum elli altıncı dakikaları falan olabilir. Yani muhtemelen elli altı diye hatırlıyorum ben. Danilo Sikan ceza sahası içerisinde yere düşmemiş olabilir. Rakibiyle ikili mücadelede ve Danilo Sikan şu forma neredeyse sırtından çıkacak. Çocuk kendini rakipten zor kurtarıyor. Ceza alanının dışına topla birlikte çıkmak zorunda kalıyor. Ve orada Danilo Sikan'ın aleyhine ceza alanının dışından serbest vuruş veriyor Rizespor lehine. yirmi yedinci dakika ve elli altıncı dakikalarda Trabzonspor'da Banza ve Danilo Sikan'a yapılan hareketler net penaltı. İstanbul takımlarının müsabakasında olsun da Ümit Öztürk'ün bu penaltıları vermediğine hep birlikte e, şahit olalım. Evet, hakem sıkıntısına rağmen devam eden hakem sıkıntısına rağmen, adaletsizliğe rağmen beş iki gibi farklı bir galibiyetle Trabzonspor çok rahat bir biçimde bu gruptan çıktı. Dediğim gibi Trabzonspor'un en büyük sıkıntısı biraz daha sert, biraz daha e, mücadeleci oyunu ve hani tabiri caizse gözü kara e, futbol anlayışını biraz daha ortaya koyması lazım. Artı unutmadan söyleyelim, Trabzonspor'un bir başka eksiğini daha, son paslarda, yani kilit paslarda Trabzonspor oyuncuları zaman zaman çok acemice, yani böyle çok çabuk davranmak isterken çok basit ve acemice pas hataları yaptı. Yani son final paslarında, o kilit paslarda biraz daha dikkatli, biraz daha soğukkanlı olsa Trabzonsporlu oyuncular gerçekten fark çok daha büyük olabilirdi. Tebrik ediyoruz beş ikilik galibiyeti. Ee, bu gruptan çıkmak çok önemliydi. Ee, Trabzonspor'un belki şöyle diyoruz, yani sakatsız devam edebilirsek, Ukraynalıların biraz daha alışma süreciyle, Belki bu Folcarelli iyileştiği zaman Folcarelli'nin mutlaka orta sahaya bir tık da olsa katkısı olacağını düşünüyorum. Yani bizim derdimizi, dermanımızı çözüm olacak, derdimize derman olabilecek üst düzey bir oyuncu olmasa da gelip giden ve çok çalışan bir oyuncu olduğu için orta sahaya bir dinamizm mutlaka katacaktır. O sebeple belki bundan sonraki turlarda daha derli toplu bir Trabzonspor'u da, daha iyi bir Trabzonspor'u da izleme şansımız olabilir. Çok kısaca Galatasaray-Fenerbahçe maçına değinmek istiyorum. Çok kısa çünkü yorum yapmamıştım. Dikkatimi çeken sadece bir iki nokta var. Onu söyleyeceğim. Bir defa müsabaka bitti. Her iki camianın teknik adamlarından yöneticilerine kadar, taraftar gruplarına kadar herkesin konuştuğu tek şey birbirine çamur atmak. Yok birisi diyor ki maymun gibi zıpladı, öbürü diyor ki bilmem ne yaptı, şu oldu, bu oldu. Konuyu hep başka yerlere dağıttılar. Ve hala e, hakem üzerinden konuşuyorlar. Diyorlar ki işte Türk hakemi olsaydı ne olurdu, olmasaydı ne olur. Futbolu konuşan yok. Yani kulüp yetkililerince yok. Yazık ya. Vallahi yazık, billahi yazık. beş yüz milyon euro değerinde iki takım. beş yüz milyon euroyu Türk lirasına çevirin bakalım. Herkes çeviremez bu rakamı. Katrilyonlarca para ediyor. beş yüz milyon euro harcanarak kurulmuş iki takımın mücadelesinde net bir tane gol pozisyonu yok. Ah bu da nasıl kaçtı denebilecek bir tane pozisyon yok. Futbol adına hiçbir şey yok. Bunu konuşan yok. Aslında konuşulması gereken en önemli nokta ve Türk futbolu adına en acı veren nokta burası. Ama bunu hiç kimse maalesef konuşmuyor. Yani ee, gerçekten iki İstanbul takımı üzerine kurulmuş lig devam ediyor. İki İstanbul takımı da sadece taraftarlarını kandırmak için, özellikle de Fenerbahçe, hep hakemler üzerinden algılar, vurgular, sataşmalar falan filan gibi şeylere devam ediyorlar. Yazık, gerçekten futbolumuz adına son derece üzüntü duyduğum için, yani bütün futbol severler, Trabzonlusu, Ankara Gücülüsü, Alanya Sporlusu, Antalya Sporlusu, bütün kulüp taraftarları veya bütün kulüplerin, yani futbolu seven herkes o akşam iki büyük kulüpten beş yüz milyon euro harcayarak takım kurmuş iki takımın müsabakasında bir futbol keyfi yaşamak istedi. Olmadı. Evet, bunlar düşündürücü şeyler gerçekten. Ee, buna da bir dikkat çekmek e, istedim. Ne Galatasaray'ın hakemlerden ne de Fenerbahçe'nin hakemlerden ağlama hakkı var. Hiçbirinin, ikisinin de. Sezon başından beri söylüyorum. Lig iki takım üzerine kurgulandığı için bir hafta birini güldürürler, diğer hafta öbürünü güldürürler ya da aynı hafta ikisini beraber güldürürler. Onun için iki takımın camiaları, taraftarlarının e, hakemler konusunda ağlama hakkı olmadığı kanaatindeyim.
Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.